Başkanım, 2025 geride kalıyor. Nasıl bir değerlendirme yapacak olursanız plasman açısından ve kooperatif ortaklarına krediler açısından nasıl bir yıl geride kaldı? Özellikle 2026 yılındaki Fethiye üyelerinizin hedefi nedir? Ne kadar kredi bekliyorsunuz? Kullanmayı bekliyorsunuz?
2025 yılı kooperatifimiz açısından beklentimizin %10'u gerçekleşmedi ama %90'dan hedeflerine ulaştık. Biz yaklaşık 800 milyon plasman bekliyorduk, dağıtırız diyorduk. Ama bu sene onu 710 milyon olarak kaldı. Toplam 3330 esnafımız 710 milyon lira plasmanı şu anda kullanmaya devam ediyor. Şu anda da kooperatifimiz kredi vermeye de devam ediyor. Bizim açımızdan Fethiye'ye bu 710 milyon bile yetmiyor şu anda. Talep olarak gerçekten 120 ile 130 milyon arasında bir talep var. Şu anda esnafımızın bizden talepte bulunduğu. Ama bunun biz ancak ayda 30-35 milyonunu gerçekleştirebiliyoruz. O nedenle de belli bir sıraya koyarak bekleme zorunda kalıyoruz. Buna rağmen bölgemizde en çok kredi veren, en çok üyeye sahip olan bir kooperatifiz. Artı Seydikemer ilçemizde çok hızlıca büyümekte ve burada da esnaf sayısı çok hızlı bir şekilde artmaktadır. Dolayısıyla oranın da kooperatifi olmadığı için oranın da kredi sorunu biz yapmak, yerine getirmek istiyoruz. Getirmek zorundayız. Bunu da son gittiğimiz genel merkezde toplantısında dile getirdik. Genel başkanımızdan bize tahsis edilen plasmanın bu şekilde yeni bir ilçemize bize bağlı olması nedeniyle tekrar gözden geçirilmesini diledik. Sağ olsunlar. Seydikemer'de bizle beraber daha da büyüdüğümüz için bölgede bize tahsis edilen plasman diğer kooperatiflerde ayrılanlardan fazla olmaya başladı. Ekonomik tedbirleri düşünerek, Bu Türkiye'de alınan önlemler, bankacılıktaki çalışmalar, finans yönetimi, yeni bütçe, bütün bunları değerlendirecek olursak biz 2026'da bu plasman miktarımızı artık 1 trilyona çıkarmaya hedefliyoruz, geleceğini düşünüyoruz. Ve faizlerimizin de 5 puan ilk etapta düşeceğini bekliyoruz. Ocak ayından itibaren böyle bir faiz düşmesini bekliyoruz. Sanki bu son yaptığımız başkanlar toplantısında hem Ticaret Bakanımızdan hem de Halk Bankası Genel Müdürlüğümüzün açıklamalarından böyle bir umut doğacağını tahmin ediyoruz. 2025 yılında da büyük bir ihtimalle yine borcunu ödemeyen ortak sayımız son derece az ve genel toplamın %14'ü kadar bir takiple kooperatifimiz başarılı bir yılı da geride bırakmış olacak.